Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Telegram uygulamasının özelliklerinden olan veri ve depolama özelliği nedir? Bununla alakalı bilgilendirme vereceğiz. İlk öncelikle veri ve depolama üzerinden yola çıktığımız zaman bununla alakalı bilgi aktaralım. Veri ve depolama özelliği nedir? Veri ve depolama özelliği Telegram üzerinde kullandığımız veriler aklımıza ilk gelen ve bununla alakalı burada yapmış olduğumuz internet kullanımlarıyla alakalı bilgiler olarak ifade ediliyor. İlk öncelikle bu ayarlara ulaşabilmeniz için Telegram uygulamasını açıyoruz arkadaşlar. Telegram uygulamasını açtıktan sonra sağ alt köşedeki ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Ve sağ alt köşedeki ayarlar bölümüne giriş yaptığımız zaman orada veri ve depolama bölümü mevcut. Ve veri ve depolama bölümüne girdiğimiz zaman burada depolama kullanımı. Yani burada medya dosyalarını sakla süresiz 3 gün, 1 hafta, 1 ay. Yani Telegram üzerinden size gelen fotoğraf ve videoların süresini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani 3 gün, 1 hafta ve 1 ay. Yani 3 gün sonra aldığınız zaman ya da 1 haftaya aldığınız zaman 1 hafta size sohbetlerden gelen görüntüler ve videolar saklanacak ve daha sonrasında silinecektir. Maksimum ön bellek boyutu 5 GB diyor burada. Ön bellek boyutunuz bu sınırı aşarsa en eski medya silinir. Yani 5 GB'lık bir alan açıyorsunuz, sanal alan gibi düşünün. Bu 5 GB'lık alanda olduğu zaman önceki eski resimleri veya videoları siliyor. Bakın şu anda gördüğünüz gibi Telegram ön belleği 698.9 MB, diğer uygulamalar 47.2 GB, boş 11.5 GB diyor. Telegram ön belleğini temizle derseniz bu 698 MB'ı siliyor. Altta da zaten sohbetler dediği açık öğretimle alakalı gruplar misal olarak diyelim var veya sizde başka gruplar veya sohbetler var. Bununla alakalı işlemleri de yönetebiliyorsunuz. Ağ kullanımına geldim. Hücreselde Telegram'da harcadığım ağ kullanımım, kablosuzda da harcadığım ağ kullanımım burada mevcut. Burada hücresel kullanıma, hücresel kullanımda otomatik medya indirmesini istemiyorsanız internet tasarrufu sağlar. Bunu kapalı duruma getiriyorsunuz. Çünkü otomatik olarak indirdiği zaman internetinizin, hani istemediğiniz bir medya için otomatik indirdiği için internetinizin hücresel verinizi de boşuna harcamış olacaktır. Ama kablosuz kullanımda da bu seçenek açık kalabilir. Çünkü zaten kablosuz da sizinle alakalı bir mobil internetinizden harcama yapmıyor. Bunu yine size belirlemiş, isterseniz kapatabilirsiniz diye. GIF'ler, videolar, bunları otomatik oynatı kapatabiliyorsunuz. Ve sayfayı paylaş bölümü mevcut ve gelen fotoğrafları kaydet seçeneği, yani gelen sohbetteki fotoğraf ve videoların kaydolup kaydolmamasını da ayarlayabiliyorsunuz. Veya da vekil sunucu. Vekil sunucu, bakın burada Vekil sunucularda cihaz üzerinden eklenebiliyor ama burada en çok kullanılabilen özellikler hakkında size yönlendirmeler zaten sağladık. Aklınıza herhangi bir sorun olduğunda veya takıldığında 11858 teknoloji destek hattımızı arayabilir veya kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.